iki bin sekiz elemeleri hikayesi.
Türkiye, Euro iki bin sekiz elemelerine
Bak, manyal istemiyorum abi. Manyal istemiyorum. Tatlı tatlı takılıyoruz. Chat de çok güzel. Müthişiz. Lütfen.
oldukça sancılı bir şekilde başlıyordu.
Fatih Tekke, Arda Tuncay, Nihat Yıldıray, Aurelio, Orhan Ak, Gökhan Zan, Hamit, Can Arat. Volkan mı Rüştü mü lan? Rüştü galiba. Rüştü Rüştü.
Son oynadığımız İsviçre maçı sonrası yaşanan olaylar nedeniyle FIFA, milli takımımıza tam altı maçlık seyircisiz oynama cezası vermiş,
İsviçrelileri dövdük ya amına koyayım.
ardından bu cezayı üç maça düşürmüştü. Ancak bu üç maç yalnızca seyircisiz değil, Türkiye'den en az beş yüz kilometre uzakta, tarafsız ülkelerde oynanacaktı.
<laughs>
İşte bu yüzden elemelere Malta karşısında Almanya'da başlıyorduk.
Lan salaklar. Madem ceza veriyorsunuz niye Almanya'ya <laughs> veriyorsunuz amına koyayım?
Millilerimiz zor şartlar altında tribün desteğinden yoksun ama büyük bir inançla sahadaydı.
Looking for the run here of Hakan Şükür, who plays it into the path of Hamit, and Nihat scores! The deadlock has been broken by the substitute, Nihat.
Ya.
Nihat Kahveci elli beşinci dakikada attığı golle perdeyi açıyordu.
In comes the free kick now. Keeper's come a long way here. He got nothing on it. Oh, and it's off the line again. And oh, has he got it? No! Oh, he certainly has now.
Ya amına koyayım.
Tümer Metin'in yetmiş yedinci dakikadaki golüyle seyircisiz oynadığımız ilk maçta hata yapmıyor ve zorlu yolculuğumuza üç puanla başlıyorduk.
Şşş, bu adamın videolar müthiş ya. Maç hikayeleri.
Sağlam akıtıyor ya.
Şimdi ikinci maçımız için Macaristan deplasmanındaydık. Stadyumda binlerce Türk, ekran başındaysa milyonlar tek yürek olmuştu.
Sabri'ye baksana.
Herkes bu zorlu deplasmandan
İbrahim Üzülmez. <laughs> Arda'ya bak.
milyonlar tek yürek olmuştu. Herkes bu zorlu deplasmandan galibiyetle dönmek için kenetlenmişti. Bu zorlu deplasmandan galibiyetle dönmek için kenetlenmişti.
Kral kadroyu kim dizdi amına koyayım ya? Bu ne oğlum? T M'de gol yeme taktiği mi bu?
Yenmiş miyiz Macarları?
Aurelio Ibel és jó fejes! És
Güzel bu. Güzel.
Egy nullára vezet Törökország. Sanli Tuncay góljával.
Sanli Tuncay.
Hát egy megindulás elég volt sajnos, és vezetnek a törökök.
Aa hatırladım. Kalecinin pijaması vardı. Kirali miydi neydi? Pijamayla çıkıyordu maçlara. Oha be amına koyayım. Gabor Kirali evet. P S V'nin de kalecisiydi bir ara. Yes.
Bu mücadeleyi Tuncay'ın akıl dolu golüyle bir sıfır kazanıyor, elemelerde yolumuza kayıpsız devam ediyorduk. Üçüncü maçımıza yine Almanya'da seyircisiz olarak çıkıyorduk.
Sabri slår inn. Hakan Şükür og en null til Tyrkia. Hvem andre enn Hakan Şükür?
Diğer bile diyor ya. Hakan Şükür o E diyor yani.
Perfekt innlegg fra Sabri. Fantastisk skru. Og vi ser han gratuleres her av lagkameratene. Hakan Şükür setter den. Hakan Şükür. to null. Ja, det var to minutter det. Så sto det to null. Skal vi se da. Tverrligger på Hakan Şükür.
Hat-trick mi yapmış lan amına koyayım?
Tverrligger igjen.
Vallahi hat-trick yapmış amına koyayım.
Det er scoring! Hakan Şükür. Først i tverrligger, så i nettet. Er det Regle som heter.
Muhteşem bir oyun sergileyen millilerimiz Hakan Şükür'ün tam dört golüyle ve Tuncay Şanlı'nın attığı golle Moldova'yı beş sıfır mağlup ederek grubun zirvesine yerleşiyordu.
Dört tane atmış ananı.
Dördüncü maçımızda Yunanistan deplasmanına konuk oluyorduk. İki takım da ilk üç
Aga iyiymişiz ya. Herkesi sikiyoruz o zaman. Şu an bu gruptan çıkamayız bak.
Evet.
Şu an <laughs> vallahi çıkamayız şu gruptan amına koyayım.
Norveç sıkıntılı şu an.
Norveç, Macaristan da sıkıntı.
maçını kazanmıştı. Türkiye bu maçı kazanarak hem liderliğini korumak hem de galibiyete imza atmak istiyordu.
Çıkarız mı diyorsunuz? Ya şu an iyiyiz ya. Şu an fena değiliz, evet.
Orta ceza alanına savunmada bir hata ve ağlarımıza gidiyor. Henüz beşinci dakika. Çok erken geldi gol.
Evet, işte bu en büyük rahatsızlığımız olan yan toptan
Ömer abi biraz daha canlı o zamanlar.
çok basit bir gol yedik.
Ortayı yaptı. Ceza alanına doğru kaleci çıktı, kontrol etmeye çalıştı. Yumrukladı. Sabri gelişine vurdu. Top boşta kaldı. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu, gol! Gol Tuncay'ın golü. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu, gol. Tuncay, Tuncay, Tuncay. Gol, Yunanistan karşısında beraberliği sağladık. Yunanistan karşısında
Dört tane sokacağız ya. Ya bu maç ya içerideki maç. Bu maç bu maç. Tümer koyacak hatta uzaktan bir tane.
beraberliği sağlıyoruz. Gol dakikamız olsun dedik, gol oldu. Gol oldu. Bir birlik beraberlik var.
Tuncay'a bak amına koyayım, bu kadar iyi miydi? Dalga mı geçiyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum sen?
O Gökhan'ı gördü. Bir top pası. Tekrar Gökhan. Gökhan iyi vurdu. Gol! Gol, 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 gol Gökhan. Gökhan harika vurdu.
Oo.
Mükemmel attı. Müthiş vurdu. Gol, iki bir öndeyiz Atina'da. Atina'da Yunan taraftarı susturduk.
Kaleci de maşallah.
Gol Gökhan Ünal. Topuk pası. Hakan Gökhan vurdu, gol. iki bir öndeyiz.
Gökhan Ünal.
Mükemmel bir gol. Mükemmel. iki bir öndeyiz. Tümer'den bir çalım daha. Şut şansı buldu. Tümer vurdu, gol!
Şahane bir gol.
Gol! Gol, üçüncü gol Tümer Metin. Harikasınız çocuklar. Mükemmelsiniz. Daha ne denir ki size? Müthişsiniz. Muhteşemsiniz. Siz harikasınız. Gökdeniz aldı
Kaleci Nikopolidis miydi neydi, öyle bir şeydi ya. Niko Nikopolidis'ti galiba adı, evet.
Nasıl bir izin ama?
gidiyor. Gökdeniz bir çalım. Gökdeniz'e bir çalım daha. Gökdeniz vur, gol olsun. Gol! Oyuna girdi, golünü attı.
Süper.
Dördüncü gol Gökdeniz. Gökdeniz Karadeniz. Gökdeniz. Gökdeniz milli takımımız dört bir önde. Ve bitti. Atina'da Yunanistan'ı devirdik. Atina'da tarihi bir zafer elde ettik. Gerçekten bravo.
Muhteşem bir futbol oynayan millilerimiz Yunanistan'ı dört bir mağlup ederek
Evet, burada da iki bin dörtte e, Yunanistan Portekiz'i yenip şampiyon olmuştu. Avrupa şampiyonu.
ezeli rakibine unutulmayacak bir gece yaşatıyor, grup liderliğini perçinliyordu.
Müre Beşiktaş'ın kalecisi. İse Karev.
Şimdi sırada grubumuzdaki diğer önemli rakibimiz Norveç'le olan maçımız vardı. Norveç elemelere iki galibiyetle başlasa da son iki maçını kaybedince bu karşılaşma onlar için adeta bir varoluş maçına dönüşmüştü.
Bu arada offside yok. Kalemizde tehlike var ve top ağlara gidiyor. Offside bekledik. Offside bekledik.
Yenmiş mi lan Norveç bizi?
Savunmamız tereddüt etti. Ve topu ağlarımızda gördük. bir sıfır mağlup durumdayız Norveç karşısında. Elstad geriye çıkardı.
iki iki mi?
Kaleye pasını verdi. Orada boşluk var. Andresen durumu iki sıfır yaptı. Hamit uzak mesafeleri seven bir futbolcu. Hamit kaleye vuruyor ve gol!
Müre içeri almış.
Gol! Hamit! Aslanım Hamit! Bravo Hamit! Bravo! Mükemmel bir gol attı. Kaleci Mir hata yaptı ama gol bizim.
<laughs>
Farkı bire indirdik, gol. Hamit! Neredeyse Norveç yarı sahasının ortasından vurdu. Hamit kaleye doğru vurdu. Gol! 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 Gol!
Lan tam Beşiktaş kalecisi ya.
Allah'ım Allah'ım gol! Gol Hamit! Gol! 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 Gol işte oldu gol! Son dakikada olsa oldu! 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 Oldu gol! Gol, beraberlik golü! Beraberlik bile çok önemli bu maçta. Beraberlik! Beraberlik bile çok önemli bu maçta. Yeter ki yenilmeyelim. Yeter ki gol yemeyelim.
Millilerimiz iki sıfır geriye düştüğü mücadelede geri dönüyor, Hamit'in son dakika attığı golüyle skoru iki ikiye getirerek çok önemli bir puanı hanesine yazdırıyordu. Bu maç sonunda puan tablosunda hala liderliğimizi sürdürüyorduk. Altıncı maçımız için Bosna Hersek
Amına koyayım ya. Aga sene iki bin yedi amına koyayım ya.
deplasmanına gelmiş, Macaristan ve Yunanistan'ın farklı skorlarla yendiği rakibimiz karşısında üç iki kaybederek maalesef gruptaki ilk yenilgimizi almıştık.
<coughs> Kime kaybetmişiz? Bosna Hersek'e.
Ayıkla pirincin taşını diyorsun ya.
Şimdi grubun en zayıf takımı olan Malta deplasmanına gelen milli...
Kadro niye öyle?
Şimdi grubun en zayıf
Niye Hakan Arkan var kalede?
Takımı olan Malta deplasmanına gelen millilerimiz yeniden özgüven tazelemek için sahadaydı.
Oğlum Rüştü olmasa ne olacak? Volkan var.
Best ever points tally in qualifying too. It's going to break here for Brian Said, and Malta take the lead.
Hadi canım.
It's a shock goal, but Brian Said has given Malta the lead. The Ta' Qali Stadium is a cacophony of noise. Here's Ibrahim Uzulmez. Uzulmez with a cross and the equaliser. It's Halil Altintop who levels for Turkey, and the Maltese lead.
Halil.
Didn't last too long, did it? Turkey back on terms, and Halil Altintop.
Ben Halil.
Now it's Mifsud. It's Michael Mifsud around the goalkeeper. Real chance here for Malta. Has the chance gone? Might just have gone. Here's Schembri. It's in. Andre Schembri with a mammoth Maltese goal.
Oo!
The man who scored twice against Hungary may well have put
İbrahim Toraman'a bak
Yedek kulübe çıkarmaya çalışmış da.
Turkey to the sword now.
amına koyayım.
Oh, it's turned in for two two. Again, the lead is snuffed out. Servet Çetin this time.
Servet atma.
And Turkey bounce back again, as they did in the first half, to level straight away.
Yok mu? Bende hiç yok ya. Oğlum neler kaçmış ya.
Maalesef korkulan olmuştu. Malta'ya tarihimizde ilk kez puan kaybetmiş, iki iki berabere kalmıştık. Üst üste çıktığımız ikinci deplasmanda da kazanamayınca grupta her şeyi artık ateşe atmıştık. Şimdi Macaristan karşısındaydık.
Oğlum niye Hakan Arıkan oynuyor kalede? Kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Güzel bir pas Nihat. Ceza alanında son anda kaleci. Korner atıyor topu. Etkili geliyoruz.
Uzun bir aradan sonra ilk kez ülkemizde seyircimizle buluşuyorduk. Türkiye, İsviçre maçında aldığı cezayı sonunda bitirmiş, şimdi binlerce insan stadyuma Türkiye'yi yeniden ayağa kaldırmak için Euro iki bin sekiz finalleri için gelmişti.
Bu arada atış kullanıldı. Zoltan Gera aldatmaya
Yo be amına koyayım.
Sarı kart
yönelik ikinci sarı ve kırmızı.
Ananı sikeyim, hakem kim lan, gidip elini ayağını öpelim. Oğlum hakem kim amına koyayım? Abi siz manyak mısınız?
için gelmişti.
Bu arada atış kullanıldı.
Ananı sikeyim, biçmiş adamı.
Zoltan Gera aldatmaya yönelik ikinci sarı ve kırmızı.
Sarı kart.
Müthiş bir pas. Ceza alanı Tuncay gol durumu. Kafa. Gol! Gol! Top ağlarda gol. bir sıfır öne geçiyoruz. Top filelerde. Top ağlara gidiyor.
Şahane bir gol.
Harika bir gol. Arka direkte kafa vuruşu geliyor ve top ağlarda gol. Emre topun gelişine Aurelio gol durumu. Gol! Gol! Top ağlarda gol! Aurelio! Aurelio top ağlara gönderiyor. iki sıfır öne geçiyoruz. Müthiş bir coşku var. Müthiş bir coşku var. Ve A milli futbol takımımız iki sıfır öne geçiyor.
Yine birilerine yumruk atmaya çalışıyor. De iyi denk gelmemiş.
Halil sert bir top ve top ağlarda. Kapanış golü. Halil, Halil. Halil topu ağlara gönderiyor. Ve A milli futbol takımımız üç sıfır öne geçiyor.
<laughs>
Türkiye muhteşem oynayarak
Macarları büyük doğramışlar amına koyayım.
rakibini üç sıfır gibi net bir skorla geçiyor. Bu arada Yunanistan'la Norveç berabere kalınca da bize liderlik için yeniden şans doğuyordu. Moldova deplasmanına gelen A milli takım için bu maçı kazanmaktan başka düşünce yoktu.
Lan adamların forması bile yok amına koyayım.
Hiç aklımıza
Şuna bu ne amına sikeyim.
getirmediğimiz o olası puan kaybındaysa bizi grupta karışık hesaplar bekliyordu.
It's a long one in the penalty area, headed in, and is it in? It must be over the line.
Abi niye kalede Hakan Arıkan var ya?
I think Moldova have scored and the fans are going wild.
Allah'ım yediği gollere bak.
Very poor defending, and Komlinoc has got the strike, and it's a goal for Moldova, bundling his header over the line.
Yardır hocamız geldi.
Infoya bak chatten gelen amına koyayım. Hikmet Karaman'ın hocası olduğu takımın stadı Zimbru. Uh amına koyayım, benden beterleri var. Allah'ım yani şimdi tüh. Hakan Arıkan sakatlanmış.
Ball back into the penalty area. That's a fine header. Beautiful equalising goal by the substitute Karan, and it's one one.
Ümit Karan.
And that was a terrific header. And Turkey are back on level terms here. You almost sense the relief.
Allah sizi kahretmesin ya.
Maalesef bir kez daha zayıf
Oğlum biz vallahi göte bala gitmişiz buraya ya.
rakibimiz karşısında maçı kopartamıyorduk. Bu beraberlikte Euro iki bin sekiz şansımızı çok zora sokmuştuk. Şimdi evimizde Yunanistan karşısında çok kritik bir maça çıkıyorduk.
Abi kimse kusura bakmasın. Fatih Terim'in Hakan Arıkan'ın tribi yakmış yani milli takımı burada. Teofanis Gekas.
Tek yol var, galibiyet.
Allah'tan kral geldi kaleye.
Yürü be Volki be.
Ωραία παλιά. Κοιμήθηκε αμυνά τους. Αμανατίδης το γκολ. Το γκολ. Το γκολ. ένα μηδέν ο Αμανατίδης.
Eyvah amına koyayım.
δώδεκα λεπτά πριν το τέλος. Η άμυνα των Τούρκων κοιμήθηκε. Ο Αμανατίδης τους τιμωρεί.
Hepsi götü altındayız. Bu ne ya?
μηδέν ένα. μηδέν ένα από τον Γιάννη Αμανατίδη. Μέσα στην πόλη, μέσα στο Αλή Σάμι Γεν.
Yunanistan mağlubiyeti milli takımımızda tam anlamıyla şok etkisi yaratmıştı. Yunanistan bu galibiyetle liderliğini garantilerken bizde ise Euro iki bin sekiz avuçlarımızdan kayıp gitmek üzereyken
Rıdvan Dilmen müthiş konuşmuş ama.
erken bizde ise Euro iki bin sekiz avuçlarımızdan
Görmediniz tabi. Hiçbir yorum. Kötü oynadık. <laughs> Kafi.
kayıp gitmek üzereyken elemelerde şimdi son iki maçımız kalmıştı.
Kritik yorum ama ya bak kritik yazıyor.
Bizden iki puan önde olan Norveç'i Norveç'te yenmeli ve son maçta da içeride Bosna Hersek maçını mutlaka kazanmalıydık. Tek bir beraberlik Euro iki bin sekize veda etmek demekti. Norveç deplasmanına gelen millilerimizin kazanmaktan başka şansı yoktu.
Yani.
Haydi şut yandan out.
Rakip takımın bir tane silahı var. Taç atışı. Bir de uzun top atarak savunma arkasına atılan toplar.
Ne taş atıyordu be amına koyayım.
Uzun mesafeli bir top yine. Bir an boş durumda ve top ağlara gidiyor.
Olmaz böyle bir şey yani. Adamlar inanılır gibi değil yani. Ya İlker abi ben böyle bir futbol takımı görmedim valla. Çağ dışı oynayarak bir taktik yapıyorlar ve gol atıyorlar. Yani olacak iş değil yani. Şu taçta Hakan Balta ile Mehmet Olerio var İlker abi.
Hagen savunmadan çıktı. Boşta kaldı. Bir rövaşata top ağlara gidiyor.
Sinire bak amına koyayım.
Erken bir değişiklik.
Evet.
İbrahim Kaş oyundan çıkıyor.
on altı dakikanın sekiz dakikası solda geçti şurada taç atışında.
Gol çizgisinden Mehmet çıkartıyor. Bu topun da kaleciyi ve e, Servet'i aşması enteresan.
Evet.
Emre. Nefis bir vuruş ve harika bir gol.
Uy.
Nefis bir vuruş ve harika bir gol.
Kaleye vurun şuna.
Harika bir gol. Harika bir gol. Bravo Emre. Mükemmel bir gol.
Hello.
Rize. Bir pas.
Aferin be.
Haydi Nihat! Ve gol!
Gol. Gol aslanım benim.
Gol, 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 gol! İşte budur, işte budur, gol budur. Dedik atacağız. Dedik uzaktan vuracağız.
Yine çok pis yere vurmuş Nihat ha.
İşte bunun adı goldür. Türkiye iki, Norveç bir.
Aslanım benim. O kadar iyi oynuyoruz ki İlker abi. Hakikaten bugün uzaydan bir adam gelse maçı seyretse dese ki ya bu ayıp olur. Beyazlar gitsin Avrupa Şampiyonası bize.
Ve, ve tarih yazıyoruz sevgili seyirciler.
Bitti.
Tarih yazıyoruz. Oslo'da tarih yazıyoruz. Helal olsun bu çocuklara. Bunların hepsi birer kahraman.
Muhteşem oynayan millilerimiz Norveç'i sahasında yeniyor ve grupta ikinciliğe yükselerek son anda ilk ikiye girmeyi başarıyordu. Son maçımızda da hata yapmayan Fatih Terim ve öğrencileri ölüp ölüp dirildiği bu elemelerde son anda büyük işler başararak Euro iki bin sekiz turnuvasına gitmeye hak kazanıyordu.
Ha, son maç yok.
Tarih yazacakları o Euro iki bin sekize.
Çekti. Gol oldu.
İşte Türkiye! Semih! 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 Ve gol! Ve gol! Şükürler olsun seni doğuranlara! İşte Euro iki bin sekiz! Çeyrek finale gidiyoruz. Viyana'ya gidiyoruz, Viyana'ya. İnanılmaz bir maç, bir bir.
Beyler çok keyifli gün be. Bir şey söyleyeceğim.
Akıyoruz vallahi.
Abi bu gece Mümtaz Reis gitmez ya. Şu